Arkadaşlar selam. Hepiniz hoş geldiniz gençler. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama bugün yanımda Laz var ve TikTok yayınlarında oynadığım sunucuda değilim arkadaşlar. Benim tek hardcore'um vardı, hatırlayanlarınız vardır. Tek hardcore'umu arkadaşlar bir sunucuya çevirdim ve Laz'ı davet ettim. Bugün Laz'la birlikte tek hardcore oynayacağız. Baya güzel şeyler yapacağız arkadaşlar. Laz'ı sunucuyu falan gezdireceğim. Ve bu videoyu ilk defa izleyenleriniz vardır aranızda illaki. O yüzden videoya beş bin like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. O zaman lafı fazla daha uzatmadan videoya geçelim. Ali abi hoş geldin.
He, efendim. Hoş bulduk. Naber?
İyi abi, sen nasılsın?
İyiyim, eyvallah. Güzelmiş lan buralar.
Sen buralara hiç geldin mi? Bak buralar senin hiç Buralar senin hiç alışık olmadığın yerler.
Oğlum tek hardcore değil mi lan bu? Nasıl geleyim?
Burası benim tek hardcore'um. Bir sunucu bile değil burası. Tekli server.
Evet, evet, evet. Garip, güzel geldi ya.
Şimdi Ali abi, ben sana bu tek hardcore'umu YouTube'a çekmeyeli bir altı ay, hatta sekiz ay, belki bir sene oldu, bilmiyorum ne kadar oldu.
Güzel yapılar var.
Bakmadım, yalan söylemeyeyim. Şimdi ben sana burada yaptıklarımı göstereceğim ve uzun zamandır bunun videosunu çekmediğim için arada girip oynuyorum ve yaptığım şeyler de var. Bunu insanlar da bilmiyor. Şimdi burada güzel şeyler var.
He.
Sana ilk öncelikle abi bir elitre vereceğim, bir set vereceğim. Ondan sonra, çünkü bu kadar güçsüz olma benim yanımda.
Hı hı.
Çünkü benim bütün her şeyim full. Hatta gel şuraya, bir büyüler var burada bak. Burada bütün büyüler, bütün büyücüler hepsi max. Bunları tek tek elimle işledim bak, tek tek.
Güzelmiş ya. Bayağı bütün büyüler var, doğru diyorsun.
Evet, şimdi ben sana güzel bir...
Peki bu işaretler ne? Bu şey işaretleri?
Onlar süs diye böyle, onlar okçu ya, spektral okları koydum oraya.
He, süs.
Öyle güzel görünsün diye.
He, tamam.
Şimdi ben sana güzel bir set vereyim. Ee, şuradan lan yanlış yere koydum.
Oğlum buna düşersem ölür müyüm lan?
Abi ölürsün. Bence yatağa tıkla.
<chuckles> Peki ölürsem oğlum hardcore ya, ölürsem bitiyor oyunum.
<laughs> Ölürsen bitiyor. Hayır yapma, hayır.
Düşeyim mi?
Hayır düşme.
Erkeksen vur lan.
Erkek değilim.
Tamam hadi gel.
<laughs> Şimdi abi e, şuradan ilk önce sana bir elitrayı atıyorum.
Ver.
Elitrayı al.
Tamam.
Tamam mı? Onun haricinde sana ne atayım? Hatta bak senin için, bak senin için şuradan netherite fenerim var. Netherite fenerimle sana netherite set çekebilmek için kırayım mı? Ha?
Kırma ya, elmas set yeter bana oğlum.
Elmas set yeter mi?
He.
Dur bakayım. Tamam, burada bir şey yok. Sana fişek atacağım.
Kıyamadım lan. Oğlum netherite netherite fener yapmışsın ve tam fener.
Evet, tam fener abi. Bu bayağı zor.
Hile mi lan bu?
Hile falan değil. Bizi tanıyanlar bilir. Biz hile yapmayız Ali abi. Sana iki tane de altmış dörtlük fişek atayım. Et atayım. Hatta büyülü elma atayım sana. Hatta al otuz iki tane de şey attım.
Tamam. Ne attın? Ha, eyvallah. Gayet iyi.
Abi şimdi aa benim burada zaten ekstra netherite'ım varmış. Tamam mı? Bak yirmi altı tane külçem varmış. Gel biz sana bir netherite setimizi çekelim hemen. Ondan sonra devam edelim.
Tamam.
Ama netherite seti çekebilmemiz için ilk önce bir elmas set yapmamız <laughs> lazım. Bana vur.
Oğlum sana vurunca canım gidiyor lan.
Bana vurunca full dikenim hem de.
Dikensin.
Bu arada akşam mı oldu?
O!
Bir uyusak mı? Ondan sonra yapalım.
Olur.
Şurada bir yatağım vardı benim. Aa uyuyamıyoruz. Abi uyuyamıyoruz.
Neden?
Gel gel uyuyamıyoruz. Akşam olmamış, hava karardı sadece. Ben şimdi sana bir tane göğüslük atıyorum. Al attım.
Tamam aldım onu.
Bir ayakkabı atıyorum. Pantolon atıyorum. Aslında sen pantolonsuz daha güzel duruyorsun ama ben sana atayım bir tane pantolon.
Eyvallah, eyvallah.
<laughs> <laughs> At kask da attım.
Eee, kask at kask.
Al sana.
Oğlum bunların hiçbirinde şey yok ya. Büyü yok.
Büyü yok evet. Şimdi gel benim evime doğru gidelim de. Burada demirci masası burada mıydı? Bir dakika. Demirci masası burada değil. Ama biz sana büyü de alırız. Neyse. Şuradan evime doğru gidelim biz.
Tamam.
Uç peşimden. Bak sakın çarpma. Şurada ineceğiz. Burada benim mağara evim var. Bana hep soruyorlar abi diyor niye mağara ev yapıyorsun? E, seviyoruz bu işi. Al sana ölümsüzlük totemi de atayım da.
A, ben burayı ben burayı hatırladım lan.
Hatırladın mı?
Hatırladım, vallahi hatırladım.
İyi güzel. Burada atlarım falan var. Bakayım şurada bir... Oğlum benim eşyalarım nerede? Ha, eşyalarım yok. Aşağıda olması lazım büyük ihtimal demirci masası. Şimdi senin üstünü full netherite yapalım. Ha burada da yok. Tamam.
A, bunlar böyle çalışıyor değil mi Kızıltaşlı?
Evet evet çalışıyor. Ya zaten demirci masası yapmak kolay. Abi sen bunları bir netherite'e çevir. Bak ben sana atıyorum. İki tane netherite külçesi attım. Sen şunları bir netherite'e çevir. Ben hemen yukarıdan bir odun alıp geleyim. Ağacımı kıracağım senin için. Bak kapımın önündeki ağacımı kıracağım.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah kardeşim, eyvallah.
Bir demirci masası yapalım da basalım onları hemen.
Adam lan.
Aslında <laughs> Aslında bak burada büyülü olanları var.
Sekiz tane netherite'ım oldu. Hımm. Tamam.
Bak Ali abi bak burada. Aa bak bak burada çok güzel bot var. Bak üç tane büyü var basılı. üç tane büyü basılı göğüslük var.
Gördüm, gördüm.
Aa buradan kendine kazma falan al, kılıç mılıç da al, kalkan al.
Gördüm.
Ben fullmüşüm lan zaten. Oğlum ben çok iyiymişim. <laughs>
Ka kazma kazma hangisi iyi lan? Şunu aldım.
İpeksi dokunuş da var. Şey, aa ekstra bir elitra da var.
Kürek, eee, verimlilik dört. Tamam bunu aldım.
Ben hemen bir şey basayım.
Balta yok. Balta yok lan balta. Baltasız ben çıkmam abi. Kılıcı aldım tamam. Sıkıntı yok gayet iyi.
Ben bir demirci masası yapıyorum abi hemen. Demirci masası.
Yedek elitramı da aldım.
Yedek <laughs> elitra. Abi asıl sunucuda bana elitrayı vermemek için anamı ağlattın.
<chuckles> Yedek elitrayı yakacağım.
Gel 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 aşağıda yak bari. Sıkıntı yok.
Yakacağım onu. Ne oluyor lan?
Tamam dur.
Oğlum okçu senin atlarını ateş ediyor.
Gel. Nasıl atımı ateş ediyor?
Vallahi gel.
Geldim.
Atlarını dövüyor şuradaki okçu.
Lan.
Demir, demirin yanında, demir demir fenerin yanında.
Şerefsize bak lan.
Beni de öldürüyordu.
Tamam. Gel abi demirci masasını yaptım ben.
Neyse. Oha, güzelmiş lan. Bir sürü lootum var. Demirci masasını yapmışsın.
Daha koymuş şuraya. Aynen demirci masasını yaptım abi.
Tamam.
Sen bütün her şeyine netherite'ını bas, ölme, bir ölümsüz ol.
Ee, ben basıyorum hacı. Bastım bunu da hacı.
Tamam.
Pantolona da bir tane bastım.
Burada elmasım, yatağım varmış.
Buna da bastım. Buna da bastım. Sana da basayım.
Bana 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 basma abi ya. Abi abi kardeşe basar mı? Ben yattım. Bu arada çok şekil duruyorsun ha.
Garip bir kıyafetim var. Aynen.
<laughs> Gel yat da sabah olsun.
Yan yana yatıyoruz değil mi?
Aynen sabah olsun.
Okay.
Oğlum sen ne kadar sıcakmışsın.
Eyvallah ya.
<laughs> Tamam abi.
Sıcakkanlıyımdır.
Şimdi bastın, full güçlüsün, ölmezsin herhalde değil mi?
Heh. Ölmem ölmem herhalde ya.
Şöyle bir map'ime uzaktan bakalım mı?
Bu, bu tabii ki bu, bu tabii ki barut farmı.
Bu tabii ki barut farmı. Kim bilir barut farmının içinde ne kadar var.
<chuckles> <chuckles> Öyle yazdım ya.
Lan. <laughs> Bilerek yaptın değil mi? Öyle yazdı. Adam bütün burada da bütün tünellerini gösteriyor ya. Oradan girilmiyor abi, gel bak.
Oğlum ölüyorum lan. İkinci ölümüm olacak bir dakika.
Bende bende var.
Oo, güzelmiş. Ne bana vurdu lan? Aa şey, Wither çiçeği. Ha.
Hani onu oraya diktim ki gelen giden şey yapsın. Ben her seferinde oraya şey yapıyorum, çarpıyorum. Aa hatta çalışıyor bak. Aha.
Burada bir dünya var.
Yo, güzel güzel. Bayağı bir, bayağı bir barut var.
Burası işte benim barut farmım. Şimdi sana demir farmımı göstereceğim. Hani sana sunucuda da dedim ya abi niye bunu aşağı yapmadın diye.
Ya ben hep yukarı yapıyorum ya. Yukarı yapmayı seviyorum. Nerede?
Ya, bak buraya gel. Burası da çok şık duruyor. Lan.
Burası mı?
Aynen aşağı doğru in. Demir birikmiş mi ya?
Lan ne kadar değişik lan.
Aa, demir bayağı birikmiş.
Nerede?
Bak şurada sandık var.
Ne? Evet evet demir güzel.
Abi oraya çok blok koymadım ki. O ya orada rahat hareket edemiyorum, yoksa golem spawn oluyor orada.
Anladım.
Direkt orada spawn olmasın diye şey yaptım.
Tamam. Var.
Şimdi gel senle X P farmına gideceğiz bak.
Heh.
Meşhur X P farmı.
Tamam. A, şaka yok. Kaktüs farmı.
Kaktüs farmı. Bunu bayağı büyük yaptım oraya. Orası da bayağı X P getiriyor şey yapınca, alınca. Abi evet, en, end'e gidiyoruz.
X P farmı şey mi? End'teki Enderman farmı mı?
Yalnız ayakkabında şey krallaştırıcı yürüsü varsa çıkarsan onu.
Yok o yok.
İn, in aşağı sen.
Tamam. End yakınmış bayağı.
Bak dikkat et, ölme. Evet evet direkt fark etmedim, burada altında çıktı portal. Çok aşırı şanslıyım ya.
Vay be. Göz ajanı.
Evet şu an bende bir de shader pack olduğu için aşırı derecede... Lan atladın mı?
Atladım atladım.
<laughs> Lan abi lava düştüm. Dur.
Lan ne oluyor?
Bug'a girdi. Ben de bir an bug'a girdi.
Senin içindeyim şu anda.
Aa, içimdesin.
Heh.
Ben de bir an bug'a girdi.
İçi <chuckles> A, içimdesin.
<laughs> Abi şuradan buradan aşağı.
Bir dakika, bir dakika. Ha, anladım.
Gel düşme.
Burası End, End City'ye gidiyor.
Ben korkudan bazen inmiyorum oradan.
Dolaşıyorum ya bir dakika. Nerede olduğuna bakıyorum.
Dolaşıyor musun? Bak sakın ölme.
Yok.
Ölürsen gösteremem.
Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Oğlum nerede lan bu? Bütün adayı dolaştım bulamadım.
<laughs> Abi ada değil. Sen görmedin mi?
Ha gördüm tamam. Gör, şi, oğlum her tarafı dolaştım. üç yüz altmış dolaştım. Anca geldim. Direkt dibindeymiş. Oğlum sen niye öyle gidiyorsun lan?
Abi ben buradan inerken korkuyorum. Burayı elim götüme kaçarak yaptığı için.
Niye uçmuyorsun?
Hadi senin için uçuyorum ya.
<chuckles>
Üstüne mi çıktın? Aş.
Oo çok iyi çalışıyor.
Bu.
Ya tek tek sunucular da çok iyi çalışıyor böyle şeyler ya.
Evet evet. Şu an bayağı ses geliyor. Şu müziği bir kapatayım.
Level alayım ya.
Dur, bende de kılıç var. Ben bir koyuyorum hepsi uzuyor. Aa, sende de var.
Bura bakayım bendeki ne? Savurmalı ya. Aynen.
Aynen aynen, güzel. Güzel.
Ama süpürücü kenar yok bende.
Pürücü kenar olmasın ya. Boşver.
Oğlum buraya gelirken şeyini çıkar.
Neyi?
Kanadını.
Yok ya, kanadım da olsun. Dur ben de, benim her şeyim fullendi ya şu an zaten full. Benim bir ara burada aşırı derecede X P'm vardı. Ya sonra işte öldüm. <laughs> Hile yaptım, geri döndüm.
Hı hı.
<laughs> Abi tek hardcore ne yapayım, benim bayağı level'ım vardı. Hatırlayanlar bilir yani, bu level değildi. Biz bence buradan uçalım.
Lan! Bekle uçacağım.
Tak kanadını gel. Şu anda bende shader pack olduğu için buralar aşırı derece şey görünüyor Ali abi. Her yer mosmor görünüyor.
Bak bak ne yapacağım? Şekil bir hareket yapayım mı?
Yap.
Gel gel in aşağı. Yeşil yere in.
Yeşil yere iniyorum.
İn. İn izle beni.
Bir saniye. İnşallah düşmem.
Bak ne yapacağım biliyor musun? Oğlum düşmezsin lan.
Bakıyorum şu an.
Heyecan yapma. Bak şuradan eee, bu sarı yapı var ya. Yani sarı.
Evet.
Onun altından gidip üstünden çıkacağım. İzle.
Tamam, izliyorum.
İzle izle.
İzliyorum şu an.
Ama biraz beklemen lazım. Hemen bitmiyor. Şimdi orayı bitirdim. Yukarıya doğru çıkıyorum.
Tamam, bekliyorum.
Şimdi yukarıdan gör yukarıdan göreceksin beni.
Hala bekliyorum.
Aynısını aynısını sen yap, helal olsun sana.
Emin misin? Yapamaz mıyım?
Geldim.
Tamam geldin. Şimdi sen gel buraya.
Tamam hadi aynısını yap. Hadi.
Bak izle. <laughs> Bu çok basit.
Öldürme, öldürmeye çalışıyorum arkadaşlar. Benim bir kaybım yok. Güzel gidiyorsun bu arada.
Bu arada ben cidden ölürsem Minecraft'ı bırakırım.
Öldürmeye çalışıyorum kardeşim.
Ama benim setimde neler neler var. Bak şu an orada olmayan büyüler falan da var.
Oğlum ölürsen setin falan kalmıyor. Bir ölüyorsun yani.
Evet. İşte bu Minecraft'ın çok saçma şeyi var.
Yani setini mi setini mi düşünüyorsun? <chuckles> Hardcore oğlum.
Vallahi setimi düşünüyorum. Geldim. Abi ben hileyle geri dönerim zaten hardcore'a.
Helal lan sana. <chuckles>
<laughs> Zaten çekmiyorum bunu videosunu. Bitti ya bu. Hadi gel çıkalım buradan.
Tamam. Hadi gel çıkalım.
Lan uçamıyorum. Şimdi sana Hoglin farmını göstereceğim. Bu katman kayasının üstüne yapılan bir şey vardı ya.
Evet evet.
Gel atlayalım buradan. Yatağımızı doğacağız tekrar. Okey, ben geldim.
Oyunu bitirmişim.
<laughs> Adam oyunu bitirdi. beş dakikada oyunu bitirdi. Sen speedrun yapsana Ali abi.
Speedrun mı? <chuckles>
Aynen speedrun. Bak şu an çok hızlı bitirdi. Bak ne yapalım biliyor musun? Seni öldüreyim, tekrardan sunucuya gir.
Heh.
Direkt end'e götüreyim seni Elytra'yla. Direkt oyunu bitir.
Hayır, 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 hayır.
Speedrun. Ve bunu gönderelim biz.
Hayır, hayır. <chuckles>
Hadi gel. Şimdi bir saniye.
Neredeyiz?
Sol taraftaki şeye gel. Bak bir dakika, uçacağım şimdi.
Kaybettim seni.
iki bine iki bin iki yüz seksen. Heh, gel buradan gidiyoruz.
Gördüm.
Aa geldik bak.
Gördüm.
Uzun şey gördün mü?
Gördüm.
Abi görüyor musun?
Lan geldim, girdim bile.
Lan kastı bende.
O!
Bu bayağı şey veriyor, et veriyor. Pişmiş et hem de. Lan lan ölüyorum. Vuruyorlar bana. Senin yüzünden kaçtın orada, beni bıraktın. Oğlum bunları ne zaman yapmıştık be. Duygulandım. Anasını satayım.
Nereden düşüyorlar lan?
Ölme sakın. Bu arada e, tüy düşüş dördün varsa oradan atlayınca ölmüyorsun. Ali abi şunu öldür. Lan.
Tüy dişi bende kaç var? Dört var lan.
Öl lan. Vuramıyorum şuna.
<clears throat> Oğlum bunlar nereden düşüyorlar?
Abi şuradan düşüyorlar. Oraya ben kapatmayı unutmuşum. Dur yardıma geldim dur.
Beni öldürecek ha.
Tamam öldürdüm ben. Sen sakin ol. Seni kimse öldüremez. Ölsem bile ben seni canlandırırım.
Bir dakika lan. Bir dakika, aşağıdan yukarıdan doğup nereye düşüyorlar onlar?
Bak abi.
Ha, o platformun üstünden doğuyorlar değil mi?
Aynen platformun üstünde doğuyorlar. Aşağı düşüyorlar. Ama şu an çalışmıyor. Aa bak çalıştı çalıştı.
Tamam.
Bak dört tane spawn oldu. Gördün mü?
He, yanların tam tam anladım. Farmı anladım.
Abi bu oyundaki en nadir şeylerden bir tanesi neymiş biliyor musun?
Neymiş?
Kahverengi panda. Hiç gördün mü?
Belki görmüşümdür, hiç hatırlamıyorum.
Bilmem kaç milyonda bir çıkıyormuş. O yüzden ben şimdi panda çiftleştirmeye başladım.
Kahverengi panda çift çıkana kadar mı çiftleştireceğim?
Evet öyle bir şey yapacağım.
Helal lan sana.
Neredesin sen şu an? Aha zehirlendim bir saniye.
Ben mi?
Şey fenerin oradayım.
Ben
İn aşağı.
indim.
Görüyordum, gördüm seni de nereye indin? Ha. Aa, ben şu an zehirleniyorum. Benim burada zombi müzesi.
Burası mı?
Evet burası. Ben buraya zombileri tek tek yayında soktum ve hepsine zırh giydirdim. Hala zehirleniyorum. Hatta bunda full büyülü. Netherite bile var burada.
Güzelmiş.
Nerede? İskelete netherite vermiştim herhalde. Aha burada yok yok, zombiye netherite set verdim. Her şeyi netherite.
Oha!
Evet evet. Bunu bizzat yayında tek tek kasmıştım.
Bak Güzel güzelmiş bu.
Burada da zırhlı şey var.
Sevdim bu fikri. Çok güzelmiş lan, sevdim çok.
Bak burada bir tane iki tane vardı abi ama bunlar kaybolmuş anlamadığım bir şekilde. Büyük ihtimal ben bunlara eline bir şey veremedim. Yani bitti.
He.
Oğlum ismi yapıştırsaydın ya.
Yoruldum artık. İşte aklıma gelmedi o an. Böyle bir zombi müzem var. Girip girip arada bakıyorum. Böyle canımı azaltmalarını istediğim zaman ipeksi dokunuşta camı kırıyorum falan, bana vuruyor. Kendime geliyorum böyle. Tık doğdu güneşim. Ama çıkmasın oradan bak.
Vuruyor mu?
Yok, içine girmen lazım.
He.
Ama kaçar oradan, dur. Bekle ben bir cam alıp geleyim. Orayı kapatayım.
Çık. Oha! Çıkar beni, öleceğim.
<laughs> Laz!
Öleceğim.
Çıkıyordu bu.
Lan.
<laughs> Ali abi ben ona çok güçlü bir şey verdim.
Oğlum ölüyordum. Nasıl ölüyorum ben? Ulan bayağı kalbim gitti.
<laughs> Onun elindeki kılıç çok güçlü abi.
Abi iki kalbim kaldı.
Neredeyse.
Son anda kaçtım ha. Ölüyordum.
Neredeyse. O da kaçıyordu. Son anda kapattım orayı. Kırmadı.
Şunda ne var? Bunda, bunda demir.
Bunda demir. Şuradakinde netherite var. Bunda da elmas ama bu iskelet elmas.
Bakayım.
Oradaki zombi elmas.
Bununki büyülü değil. Bir tek bununki baştaki büyülü.
Yok. Evet, ona büyülü verdim. Elimde başka kılıç yoktu.
Oha!
Bunu var ya herkesin üzerine salsam. İşte şunları evcilleştirebilsek çok güzel olur.
Vay be. Ölüyordum lan.
Ya işte bizim
Şuna gireyim. Ha, bu vuramıyor.
abi altına blok koy.
Çıkacağım şimdi.
Tamam, ben hazırda bekliyorum.
Koy.
Tamam koydum.
Çık. Çok eğlenceliymiş lan. <chuckles>
<laughs> Bu kadar abi, buradan başka gösterebileceğim bir şey yok. Sana bir tane de at hediye edeyim. Al götür bunu. Bitirelim.
Nereye götüreceğim oğlum?
Götür yani. Sana hangisini hediye edeyim? Tamam şurada bir tane beyaz at var. Gel, daha deminki müzenin önünde. Gel bunu al. Sahipsiz.
Sahipsiz, sahiplenmedin mi?
Yok, bunu da oradaki yavrulardan bir tanesi.
Atacak beni. Atmadı mı lan?
Elma sekiz tane havuç yediriyorsan atmıyor.
Atmadı. Attı. Yine attı.
Yedir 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 yedir. Ha, sevdi seni.
Hah, güzel. Gel lan bana. Hayvan herif.
Dur bakayım, isim etiketi de varsa sana isim etiketi de vereyim. Senin hatıran kalsın bu sunucuda.
Oo, fena değil hızı. Güzel güzel.
Bunlar zaten hızlı at. Hızlı atları çiftleştirince öyle çıkıyor. Dur ben atının yanındayım.
Burada. Ha, atımı heh, oraya bir yere şey yap ya. Şu tam ortasına, tam ortasına buraya.
Dur bakayım.
Bak burada parçalanmış bir yer var zaten, gel.
Koy çit oraya. Tamam koydum.
Ha, koy. Heh, benim atım ha. Bir şey olmasın buna.
Okey.
İyi koru onu.
Abi sana şimdi bir tane de isim etiketi. Sen buna ne ismini vereceksin? At kopat mı vereceksin?
Hayır.
Al gel, bende örs var. Heh, tarladan çıkalım.
Örs mü? Hmm.
Ha.
Sen bana şey balta getirdin mi?
Yok, balta getirmedim. Yapacağım sana şimdi balta.
Ne bileyim ya. Hiç aklıma isim gelmiyor.
At kopat yap be. Özlemiştir at kopat seni.
At kopat özel bir at. Şey, ee, dur.
Onun çocuğu torunu morunu yap.
Gurbet, gurbet, gurbet.
Gurbet mi?
Tabii tabii gurbete gitti bu at. Bir daha göremiyorum onu.
Al sana yaptım.
Anladın mı?
Balta yaptım.
Gurbet. Ver.
Al.
İsmi, ismi Gurbet olsun. Güzel isim. Ben bunu bir daha göremeyeceğim, zor göreceğim ya, o yüzden Gurbet.
Aa, anladım. Okey.
Tamam, Gurbet ismi. Bir de şey, son olarak yapacağım şey şu.
Ah gurbet. Ney?
Bunu yapmadan olmazdı. Oy, rahatlatıcı. Vallahi rahatlatıcı.
Bari hepsini yapma. <laughs>
Çok rahatlatıcı ya.
Ne yapıyorsun?
Ne bileyim abi.
Bu beklemiş, yüzyıllardır bekliyor. Lan bari hepsini yapma. Bir, ta bir tane bas bırak.
Yok. Yok ya, pantolonu şey olsun. Bu renk olsun. Ayakkabıları da bu renk. Tamam mı?
<laughs> Tamam.
Dur bakayım. Uzaktan bakmam lazım. Aa, yani evet, tamam, güzel. Böyle kalsın.
Abi ben buraya çük heykeli yaptım. Onu da göstereyim sana.
<chuckles> Yeter, yeter lan yeter.
Bak <laughs> gel gel. Şurada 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 hemen yakın.
Tamam hadi.
Gel bak uzaktan bak. Çük, çük heykeli.
Uçuyoruz mu yine? Ha.
Bak.
Nerede?
Aha.
Aa, gördüm.
Bak altta bir şeyleri var.
Peki bunu da yapabilir miyiz? Heh.
<laughs> Ya onu da yapıyor.
Zaten o çok olmamış. Uzaktan bakınca çüke çok benziyor.
Bu uzun uzun mu sürüyor olması?
Ee, evet, yeşil olması uzun sürüyor. Bakır beklemiş bakır oluyor ya.
Güzel güzel. Tamam.
Ya abi geldiğin için teşekkür ediyorum.
Eyvallah, davet ettiğin için çok sağ ol. Güzel sunucuymuş. Beğendim bayağı.
Eyvallah, hadi öpüyorum seni, görüşürüz. Bunlar da benden sana hediye.
Ben, ben de
Bir daha bensiz girebilirsen oynarsın burada.
Nerede? Neler? Ha, bunlar mı üzerindeki?
Üzerindeki her şey.
Okey tamam, çıktım ben. Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay. Evet gençler, videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle ekiple videoların gelmesini ve farklı farklı içeriklerin gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Sağ tarafta arkadaşlar TikTok canlı yayınlarında oynadığım Minecraft serileri var. Buradan birinci bölümden itibaren izleyebilirsiniz. Burada da başka video var arkadaşlar. Bunu da izleyin. Bu da gayet güzel bir video. Şuradan bir yerden de kanala abone olabilirsiniz. Öpüyorum sizleri. Kendinize çok cici bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.